Prens Harry, taçlandırma töreni için İngiltere'de sadece 24 saat kalacak. Kral Charles'ın taç törenine yönelik hazırlıklar devam ederken, kraliyet ailesi Prens Harry'nin olaylı adı da törene katılacak. Özellikle Harry'nin oğlunun doğum gününün taçlandırılmış törenle aynı günle çakıştığı gerçeği, prens babasını veya oğlunu seçecekti. Sozcu.tr Son aylarda biyografik kitabını yayınlayan Prens Harry, kraliyet ailesini kraliyet ailesinden önce aldı ve babası ve kardeşi William ile daha fazla strese girmesine neden oldu. Bu nedenle, Prens Harry ve Meghan Markle'ın taç törenine katılıp katılmayacağı hevesle bekleniyordu. Aslında çiftin çocukları Archie'nin doğum günü, törenin soru işaretlerini artırmasıyla aynı günle çakıştı. Basına yansıyan News'e göre, Prens Harry, babasının taçlandırma töreni için İngiltere'de sadece 24 saat geçirecek. Prens, oğlu Archie'nin 4. doğum gününü kutlamak için babasının töreninin bitmesinden 2 saat sonra Los Angeles'a dönecek. Kraliyete yakın bir kaynak, Harry, Archie'nin doğum gününe ayak uydurmak için her türlü çabayı gösterecek. Bu samimi bir parti olacak. Güneş'e göre Sussex Dükü, saat 11 civarında babasının Westminster Manastırı'ndaki taç giyme törenine katılacak ve saat 15'te Abbey'e gidecek. Bu arada Markle ve iki çocuk Kaliforniya'da evde kalacak ve taç giyme törenine katılmamayı tercih ediyorlar. Ayrıca Prens tekrar gündemde olduğu kıyafetlerin olduğu törene katılacak. Kraliçenin cenazesinin de tartışma konusu olan üniformaya katılıp katılmayacağı spekülasyonu, bu kez taç giyme törenine yansıtıldı. Monarşi Kral Charles'ın taç töreninin rakipleriyle ilgilenebilirsiniz. Protesto için hazırlanıyor, Katy Perry ile ilgilenebilirsin taç törenine katılacak ve sarayda kalacak.